Denetleme için eğitim kayıtları hazır mı Levent?
Hazır komutanım. Ama evde de bir kere daha kontrol edeceğim.
Eve iş götürünce kabuslarımda ya Vedat Yemişçi'yi görüyorum ya da Hamza Delipınar'ı.
Oo, o zaman siz eve aman iş götürmeyin komutanım.
Keşke şu denetlemeyi atlatalım da kabuslarım bitsin artık.
Siz merak etmeyin komutanım. Ben hepsini iki kere kontrol ettim. Siz şöyle bir göz atsanız yeter.
Sağ ol Levent. Keşke seninle okuldayken tanışsaydık. Belki ödevlerimi de yapardın ha?
Vallahi kesinlikle yapmazdım komutanım. Ama yarın sabah erkenden gelip denetlemeyle ilgili bütün ayrıntıları kontrol edeceğim.
Sen elinden gelen her şeyi yaptın Levent. Rahat ol. Ha, her şey tamam da film ne oldu? Bitti mi?
Çekimler bitti. Seyfi bütün gece bilgisayarda montaj yapacak.
Ucu ucuna yani. Önceden izleme şansımız olmayacak mı?
Yetişeceğini zannetmiyorum komutanım. Biz de generalle beraber izleyeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Yani geriye şans dilemekten başka bir şey kalmıyor.
Bence de.
Of ya, ne zor işmiş bu sesçilik. Kulaklarım duymuyor vallahi.
Abi benim de kollarım koptu ışık taşımaktan. Abi de ışık almayı bilseler.
Bana laf yetiştireceğine işini doğru dürüst yapsaydın. İki gündür bittik lan koşmaktan.
Oh olsun artistler sizi.
Kıskanma lazım benim. Senin hayatın ayrıca bir film zaten.
He.
Şşt, babacanlar bakın beni iyi dinleyin ha. Şimdi yani ben bir yazar olarak çok karışmak istemem ama böyle yönetmenler hani montajda şey falan böyle atıyor ya sahneler. Vallahi benim o en sevdiğim sahneleri atarsanız haklarımı sonuna kadar savunurum ha.
Mis gibi de kokuyor mektuba. Ecem, Ecem benim.
Alo! Hadi bakalım kızlar. Kalk kalk uyan. Bugün büyük gün. Bugün general geliyor. Kalk hadi kalk. Ne olur? Vay be. Demek her sabah bunları böyle uyandırmak lazımmış. Güzel.
Gökhan Sırım Ankara. Karargah destek bölüğü yemekhanesi denetlemeye hazırdır komutanım.
Şakir Kartopu Tekirdağ, Karargah Destek Bölüğü Koğuşu denetlemeye hazırdır komutanım.
Güzel.
Neyse, şu ana kadar bir sorun çıkmadı.
İnşallah bizim çocuklar çekimlerde bir sakarlık yapmamışlardır komutanım.
elli altıncı Piyade Alayı için bir tanıtım filmi hazırladık komutanım. Size göstermek istiyoruz. Bu film için tüm er, erbaş ve subaylar çalıştılar.
Hmm. Görelim bakalım bu filmin sonu mutlu mu bitiyor?
Buyurun.
Allah! Çok sert bir adam. Bizim manyak herifler bir halt ederse hepimiz yanarız.
Kesin edecekler komutanım. Kesin edecekler, ben biliyorum.
Tebrik ederim albayım. Çok başarılı.
Sağ olun komutanım.
Mucize gerçekleşti galiba.
Bizim çocuklar ilk kez yüzümü kara çıkarmadılar.